Bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibinin onu artık daha fazla beslemek istemediği ortaya çıkmış. En iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş eşek. Bremen'de şarkıcılık yaparım. Bazıları anırmamı pek bir beğenirdi zaten demiş. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki büklüm bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım demiş köpek eşeğe. Sahibim de artık beni beslemiyor. Eşek gülmüş. Benimle Bremen'e gelsene, şarkıcı oluruz demiş. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım. Fareler bile dalga geçiyor benimle demiş kedi. Sen de bizimle gel demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Bağıra bağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden yüksek bir sesle irkilmişler. Kukuriku, sonum geldi diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek, köpek ve kediye yana yakıla anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek endişelenme demiş. Seninki gibi bir ses bize çok şey katar. Hadi gel şarkıcı olalım. Akşam olduğunda hepsi çok yorulmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar demiş. Eşeğin bir planı varmış. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstünde kedi ve en nihayet tepede de horoz. Pencereye yaklaşıp çıkarabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat, bu hayalet demiş soygunculardan birisi. Bence bir canavar demiş bir diğeri. Bence cadılar bastı demiş öteki. Annemi istiyorum demiş sonuncusu. Birkaç dakika sonra dört şarkıcımız soygunculardan kalan sofradalarmış. Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmişler. Ama hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler. Soyguncular bir daha hiç dönmemecesine kaçmışlar oradan. Şarkıcılarımız da bu sevimli küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeyi ihmal etmemişler.